Sıla'yı da hiç sormadı. Ay gittiğini bile anlamadı ya. Gerçi anlasa da ne olacak Allah aşkına? Bebek var, evlilik sürecek merak etme. Yıldız, Hüsnü yatağı yukarı çıkardı mı?
Yok Naciye teyze, Kuzey sonra çıkarsın dedi.
Ay Cavidan. Ay seninle böyle bir alışverişe gidelim. Böyle cicili bicili takımlar alalım ha? Cavidan?
Ha?
Allah Allah Cavidan. Bahar'la Kuzey gittiğinden beri böyle bir tuhaf oldun. Yüzün gözün bembeyaz. Bir şey duymuyorsun. Neler oluyor?
Hiç. Ne olacak, bir şey olduğu yok.
İyi o zaman.
Annem mi arıyor yine?
Hı hı, evet.
Ve çıktığımızdan beri bu üçüncü, bu neyin telaşı ben anlamadım ki.
Ya işte.
Bebeği görüp geleceğiz. Bu kadar.
Ya anne işte bu da. Yani merak ediyor beni.
Tamam merak edebilir de bebeğimizi göreceğiz geleceğiz. Nedir yani? Aç, aç konuş.
Efendim anneciğim.
Bahar, kızım ne yaptınız?
İyiyim anneciğim.
İyi de nasıl olacak şimdi Kuzey öğrenecek senin hamile olmadığını.
Ha, evet anneciğim ya hiç sorma. İşte biz de gidiyoruz. Yoldayız. Ne kadar kaldı Kuzey?
Yarım saat falan.
Yarım saat falan diyor işte Kuzey'de anne. Ha, evet Etiler'e gidiyoruz. BGMV klinik. Ha, evet.
Keşke buraya girmeseydim. Trafiğe bak.
Ya evet anne ya hiç sorma valla. Çok trafik var. Kuzey'de keşke diğer yoldan gitseydim diyor. Ha? Neyse anne hadi ben kapatıyorum. Bay bay. Merak etmiş de.
Fark ettim onu.
Sıla?
Yıldız abla, geldiler mi? Çıkmış mı Bahar'ın test sonucu?
Yok gelmediler daha.
Sen nereye gittin?
Eve baktım ben. Bir de annene baktım. Annen yok ortalıkta. O nereye gitti şimdi?
Bilmem ki. Ya Yıldız abla, hala niye gelmediler sence? Bebeğin sağlığıyla ilgili bir durum mu var yoksa?
Sıla,
Ne oldu?
Yani şu kadar olay arasında sen hala onların iyiliğini düşünüyorsun. Yani ben anlamadım. Sen insan mısın, melek misin? Geldiler. Geldiler. Ben şimdi çıkayım yukarı. Öğreneyim bakayım neler oldu, neler bitti. Ama bak eminim ortada bebek mebek yok. Sana haber getiririm. Tamam. Geldiniz mi?
Oradan gelmemiş gibi mi duruyoruz Yıldız?
Geldik geldik. Raporu da aldık. Artık Kuzey rahatlamıştır.
Sen de mi gittin?
Aa, tabii gittim. Dayanamadım. Kızımın peşinden gittim. Hadi kızım, hadi bir tanem, hadi gel. Biz dinlenelim. Hem belki bebek acıkmıştır. Gel.
Kuzey, ne dedi doktor?
Hamile.
Gerçekten mi?
Doktor test yaptı, hamile çıktı. Ya ama hamile olmadığını biliyorum ama testte hamile çıktı. Ben bunu Sıla'ya nasıl söyleyeceğim ya?
Al kızım. Al canım, al bir tanem. Torunuma kan olsun, can olsun.
Ultrasona giremedik. Randevusuz almadılar.
Ama kan testi yaptırdık. Ha? Birlikte girip testi yaptırdık.
Naciye teyzem ilacını getirdim.
Tansiyon mu?
Yok, menopoz.
Aa, aman unutmayalım. Cavidan, sen içtin mi?
Ne? Ha, ben kendi ilacımdan içerim.
Olur mu canım? Buyurun buradan için.
Ya dedim ya, ben kendi ilacımdan içerim Yıldız.
<laughs> Vallahi koli koli var bizde. Buyurun.
Var var, iç.
Gideyim de bir su içeyim.
Şifa olsun.
İçmedin değil mi?
Kız içer miyim hiç? İçgüzar Yıldız. Var ya, bu menopoz hikayesi hiç iyi olmadı.
Onu hastaneye götüreceğim. Bahar'ın hamile olmadığını kanıtlayacağım sana, tamam mı? Bekle beni burada.
Kuzey yapma!
Lütfen beni burada bekle. Buradan ayrılma. Geleceğim. Tamam mı? Lütfen. Yalan söylüyorlar. Özür dilerim Sıla. Özür dilerim.
Kuzey! Kuzey, Kuzey, Kuzey. Dur. Dur Sıla'ya bir şey söyleme. Söylemedin değil mi?
Söylemedim. Şimdi söyleyeceğim.
Kuzey, Bahar hamile değil.
Ya biliyorum. Hamile olmadığını biliyorum ama testte hamile çıktı.
Cavidan'la beraber girdiler teste. Tamam, ikisinden biri hamile ama Bahar değil.
Ne diyorsun Yıldız? Kim o zaman?
Cavidan hamile, Cavidan. Yalan söylüyorlar Kuzey, bunların her şeyleri yalan.
Ne?
Kuzey? Gittiniz mi? Çıktı mı sonuç?
Bahar hamile.
Biliyordum. Sana da söyledim. Gitmem en doğrusuydu Kuzey.
Sıla. Bahar hamile falan değil. Yalan söylüyorlar. Bilmiyorum ama yalan söylüyorlar. Bana izin ver. Sana bunu kanıtlayayım.
Hala ne yalanından bahsediyorsun Kuzey? Gittiniz işte birlikte teste. Çıktı Bahar hamile.
Ya biliyorum. Biliyorum ama yalan söylüyorlar. Yani ama ben bunu ortaya çıkaracağım. Sana söz veriyorum.
Nasıl?
Senden sadece 24 saat istiyorum. Eğer kanıtlayamazsam sen nasıl istersen öyle olsun, tamam mı? Sadece bir gün. Bahar'ın hamile olmadığını ben sana kanıtlayacağım. Söz veriyorum. Sadece bir gün.